Şu görmüş olduğunuz başak tek saptan olan başak. Bundan sonra kendi haline burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 <clears throat> tane tekrar kardeşlenme yapmış. Bu da bize müthiş bir verim sağlıyor. Ata buğdayımız yaklaşık bir tane kökten, bir tane buğdaydan yaklaşık kardeşlenme olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane kardeşlenme yapmaktadır. Buğdayımızın boyu yaklaşık görmüş olduğunuz gibi 2 metredir.
Ata buğdayımız 7000 yıllık olan ata buğdayımızdır. Yaklaşık bir tane buğdaydan kardeşlenme 15-20 civarıdır. Kardeşlendikten sonra yukarı çıktıktan sonra kellede de bizim başak dediğimiz bölgede de 7-8 tane tekrar gördüğünüz gibi kardeşlenme yapmaktadır. Görebilirsiniz bu şekilde. Bundan sonra yaklaşık boyu 2 metre civarıdır. Soğuk ve sıcak bölgelerde yetişebilir. Kurak dönemlerde, yağmurun bol olduğu dönemlerde de yetişebilir. Her türlü iklim şartlarına uygundur yani.
Peki Murat Bey, bu buğdayı nereden elde ettiniz siz? Ata buğdayından sürekli ekiyorsunuz sanırım.
Evet, sürekli yıllardır ekmekteyiz bu buğdayı. Çok güzel verim alıyoruz. Degarından bir tonu geçik verim alıyoruz. Çok süper. Saman olarak da çok güzel verimli diğer buğdaylara nazaran. Çok süper, müthiş bir verim alıyoruz. Bunu 81 ile yaymak istiyoruz biz.